Herkese selamlar. Cuma günündeyiz. Haftayı kapattık. Yine zor bir hafta oldu. Hareketli bir hafta oldu. Piyasalar açısından yatırımcıyı önce üzen, kapanış itibariyle de mutlu eden bir hafta oldu. Bu haftaya damgasını vuran bugünkü Merkez Bankası'nın enflasyon sunumuydu sevgili arkadaşlar. Fatih Karahan ve özellikle Cevdet Akçay. Cevdet Akçay aslında söylediklerinden ziyade vücut dili, hal ve hareketleri, üslubu, ses tonuyla aslında toplantıya bence damga vurdu. Maalesef geldiğimiz noktada koltuk, koltuğun getirdiği güç ve egonun insanları nereden nereye taşıdığını gözlemliyoruz. Ee, ve şunu da çok net gördük biliyorsunuz, işler kötü gittiğinde ve uygulanan politikalar sonuç vermediğinde dış unsurlar suçlu hale geliyor. Yani çözüm beklediklerimiz çözüm üretmek yerine dışarıdan suçlular ithal edip bakın bundan dolayı oluyor diyorlar. Önce Mehmet Şimşek sinirlenmişti biliyorsunuz. Bu enflasyon beklentileriyle alakalı, özellikle reel kesimli, reel kesimin beklentisine ilişkin. Şimdi de çok net bir şekilde Cevdet Akçay'ın sinirli ve gergin olduğunu gözlemliyoruz. Sorulan sorulara verilen tepki, e, oradaki cümleler, üslup, tarz çok net gösteriyor. Ve bundan sonraki süreçte muhtemelen bu sefer de birbirlerini suçlamaya başlayacaklar. Çünkü öyle bir yapıdayız ki daha Ocak ayı enflasyon verisi açıklandıktan sonra enflasyon tahmini revize edildi yukarı yönlü. Ya bu çok dramatik bir şey. Geçen sene beş kere revize edildi. Beşinci revizede tutturuldu. Elinde bir de TÜİK var. Bu sene daha yeni başladık. Ocak ayında beklenti üstü enflasyon geldi yüzde beş civarı ve yüzde yirmi bir olan enflasyon tahmini yüzde yirmi dörde revize edildi. Üst bantta yirmi altıdan yirmi dokuza revize edildi. Şimdi bu kadar sık revize ediyorsanız tahminlerinizi piyasada güven oluşturamazsınız. Zaten erozyona uğramış kredibiliteyi daha da bozarsınız. Yani dışarıda suçlu aramak yerine biz ne yapıyoruz? Nasıl hedefleme yapıyoruz? Ve sonrasında neden bu kadar revize ediyoruz demeniz lazımken tam tersine son derece yüksek bir özgüvenle bütün her şeyi başarmış gibi bir edayla bir buçuk senedir o koltukta sanki başkası oturuyormuş da yeni gelmişler bir şeylere başlıyormuş gibi bir havayla e, yüksek perdeden konuşmalar izliyoruz. Diyor ki kendisi, yani meali önemli değil, zaten herkes dinledi. Ya çok enteresan gerçekten sevgili arkadaşlar. Bilmiyoruz diyor, bilemeyiz diyor. Siz nereden biliyorsunuz diyor.
Siz de bilemezsiniz. Bu hurafe. Cümleler bunlar arkadaşlar. Yani kelimeler bunlar daha doğrusu. Şimdi o yüzden boşuna bu ülkede enflasyonda çözüm beklemeyin. Dilimizde tüy bitti bir buçuk senedir. Yanlış politika, yanlış politika, yanlış politika. Buradan başarı çıkmaz, yoksulluk çıkar. E tabi kendileri konum itibariyle, yaşadıkları koşullar itibariyle halkın e, çektiklerinden bir haberler. Ne demek istiyoruz? Onlar yanlış politika uygulayabilir. Onların politikalarının sonucunda sıkıntılar doğabilir. Ama o sıkıntılar onları vurmuyor. Onları vurmadığı için çok da umurlarında olmuyor açıkçası. Yani onlar yanlış politika uygulayacaklar. Halk yoksullaşacak. Sonra değiştirecekler, başka bir şey yapacaklar. Halk yine yoksullaşacak. Ama hiçbir zaman onlar hatalı ve suçlu olmayacak. Sorumlu onlar hiç olmayacak. Sorumlu işte yüksek kira, sorumlu fazla tüketen emekli, fazla tüketen asgari ücretli. Enflasyon talep kaynaklı. Ama enflasyon verimiz doğru mu? Biz kuru baskıladık, acaba hata mı yaptık? Değerli T L inadıyla önce kur korumalı mevduata, sonra carry trade'e bu toplumun bütün kaynaklarını aktardık. Beklentileri bozduk. Dolar bazında maliyetleri arttırdık. Sanayi üretimi bitirdik demek yerine ve aynı zamanda bunlar olurken kamu harcamaya devam etti. Maliye politikası vergi almak dışında bir şey yapmadı. O vergiler de enflasyonist demek yerine yönetilen yönlendirilen fiyatlar da enflasyonist ve buraya etki ediyor demek yerine değerli T L ile lüks tüketimi patlattık, ithalatı artırdık, ihracatı bitirdik demek yerine hayır, biz doğru yaptık. Emekli, asgari ücretli, çalışan ücretli tükettiği için enflasyon oldu. Biz de o talebi kısmaya çalışıyoruz. Enflasyonu da böyle yeneceğiz. Buyurun, Ocak ayında enflasyon hedefinizi, tahmininizi böyle revize edersiniz. Sonra da çıkıp insanlar neden güvenmiyor dersiniz. E buyurun, bu yüzden güvenmiyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, şimdi bazıları anlamamakta ısrar etse de politika denilen şey politika değil, ortada bir politika yok. Bugün bakın Hatice Karahan'ın çok spesifik bir cümlesi vardı. Topladığımız rezervleri ağırlıklı olarak yurt içi yerleşiklerin T L'ye dönmesiyle sağladık dedi. Size bir buçuk senedir bu yayınlarda diyorum ki Merkez Bankası'nda Mehmet Şimşek'in temel hedefi ilk etapta sıcak sermaye veya yabancı yatırımcı değildi.
Tamamen kuru baskılayıp yurt içi yerleşiklerin döviz cinsi varlıklarını T L'ye döndürmekti derken dilimizde tüy bitti. Buyurun, Merkez Bankası'nın Başkan Yardımcılarından Hatice Karahan bunu söylüyor. Bu sayede K K M'yi herhangi bir şok yaşamadan azalttılar. Bu sayede rezerv topladılar. Bu sayede yurt içi yerleşiklerin bankacılık sistemindeki döviz cinsi mevduatlarının payını azaltıp T L'yi artırdılar. Ama burada T L'ye bakın nasıl da güven arttı derken onlar biz güven artmadı. Sadece geçici unsurlarla kuru baskıladığınız için bu oldu diye ifade ettik. Bunun tezahürünü de görüyoruz zaten. Yani kendilerinin inanmadıkları şeye toplumu inandırmaya çalışıyorlar. Ama bilmedikleri şey şu. Bu toplumun, evet piyasalarda insanları baltalıyorlar ama toplumun finansal okuryazarlık düzeyi, ekonomik verileri analiz etme, tahlil etme düzeyi oldukça gelişti sayenizde. Dolayısıyla görüyorlar neyin ne olduğunu. Geçmiş tecrübeler de gösteriyor. Dolarla ilgili geçmişteki bakanların, Merkez Bankası başkanlarının söylemleri ve eylemlerini görüyorlar. Bugün atılan adımların sonucunda nereye gideceğimizi de çok iyi görüyorlar. Dolayısıyla beklentileri ne reel kesimde ne hane halkında düzeltemezsiniz bu şekilde. Bu da kenara bir not olarak kalsın. Şimdi gelelim piyasalara. Bu hafta özellikle Ekrem İmamoğlu davası nedeniyle ciddi bir türbülans yaşandı Borsa İstanbul'da. Ve o gün özellikle çıkıp yayın yaptım. Hem Instagram'da hem Twitter'da da paylaştım belli kısımlarını. Yani yayın dışında piyasada ne olduğunu ve ne olması gerektiğini paylaştım. Ve spesifik cümlem şuydu sizlere. Elinizdeki varlıkları hırsızlara, paranızı çalmak isteyenlere kaptırmayın. Bu manipülatif bir harekettir. Ve bu piyasanın yönü yukarı olacaktır. Bunu ısrarla söylüyorum bir süredir. Ama söylediğimiz şeyin anlaşılmamasına sebep olan husus ne? Süreci uzattıkça uzatmaları. Yani tabiri caizse grafiklerin, o diplerin e, dibini sıyırmaları. En ucuz seviyelerden milletin elinden hisse senetlerini almak istemeleri. Ben de bunu kaybetmeyin diye ısrarla birçok insan orada kafasını kuma gömerken, bir şey söylemeye çekinirken, bakın diplerimiz dokuz bin altı yüzler falan dipler artık.
Hisse fiyatları zaten çöp. Teknik olarak da bu görünüyor. Zaten fiyatlamalarına baktığımızda, değerlemelerine baktığımızda daha sonra bulunamayacak seviyelerdeler. Evet, hemen bir rally olmayacak. Çok ucuz olmaları bunu sağlamayacak. Ama buralardan dönecek dedik. Buyurunuz. dokuz bin altı yüz, dokuz bin dokuz yüz elli bir bugünkü kapanış. Ha, muazzam bir artış mı? Hayır. Ama onun altına kırıp gitme olasılığı satın alınmaya başlanmıştı. Ee, bu psikolojiyle yıprandığı için elindeki varlığı satan veya e, ciddi manada yıpranıp karamsarlığa doğru e, evrilen bir yatırımcı kitlesi gördük. Bunun böyle olmayacağını daha önce anlattığımız parametrelerle, işte bak faiz indirimi, mevduatta stopaj, K K M'nin azaltılma süreci, orada dolarizasyon riski, beklentilerin bozulması, kurun otuz altıya geliyor olması, ticaret savaşları, Trump riski, bunların hepsini hesaba kattığımızda Borsa İstanbul'un en azından bir süre yukarı gitmesi gerektiğini hep konuştuk. Sonsuza kadar böyle düşemez. Önümüzde şimdi bir, bir buçuk aylık, belki hani o arada esneklikler olabilir. Birebir o süreyi öyle değerlendirmek doğru olmayabilir. Ama buna yakın bir süre bir yükseliş trendi olacağını düşünüyorum. Teknik bir formasyonu bir süredir yaptığını hem Instagram'da grafik olarak da paylaştım sizle, hem Twitter'da paylaştım biliyorsunuz. Çok fazla yapmadığım bir şeydir ama son günlerde çok yıprandığınız için bilerek onları da koydum. Tekniğe de meraklı olan arkadaşlar için. Buraları aşıp bundan sonraki süreçte biraz daha hacimli, güzel haber akışlarıyla da desteklenen bir yapıda ilerlemesini bekliyorum artık. Yani on bin iki yüz iki yüz elliler geçilecek, ondan sonra on bin beş yüz elli altı yüz elli arası, sonrasında o işte on bir binler üzeri ve on bir bin beş yüz ellilere kadar giden bir serüven karşımızda olabilir. Oralara geldiğimizde bakarız teknik olarak neredeyiz, dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz, daha devamı var mı? Daha devamı grafiklerde var ama süreçler, haber akışları, küresel yerel siyasi gelişmeler, haber akışları önemli olacak. Tabii ki bunları söylerken olasılıklardan bahsediyoruz ama yön de belli. Günlük hareketlerden sıyrılıp süreci okumaya çalışırsak evet yıprattılar, evet çok uzattılar. Buradaki temel amaç piyasanın sahipsiz olması, denetimsiz olması, üç beş saate kere bırakılması, bunu hep söyledik sizlere zaten. Ama hisse fiyatları öyle yerlerde ki zaten kısa vadeli de bakmamak lazım. Sadece önümüzde böyle bir süreliğine, belki Nisan başına kadar, Nisan'da da belki biraz veya oraya gelmeden ama bir süreliğine bir yükseliş trendi ve ondan sonra portföyü dağıtma imkanı olacak diye bir süredir size ifade ediyorum. Süreci uzattılar ve daha da yıprattılar. Çıkmayacağına inandırdılar. Bu borsa hiç yükselmeyecek diye bir psikoloji yarattılar. Ama bu psikolojinin en top seviyeye çıktığı noktalardır zaten hareketin başlayacağı yerler. Bu da göz ardı edilmesin. Hafta sonu negatif bir haber akışı <laughs> olmazsa umuyorum. Piyasayı bozacak bir siyasi gelişme olmazsa umuyorum. Pazartesiden itibaren yeni bir trend ile karşı karşıya olabiliriz. Bunu gözleyeceğiz, göreceğiz, izleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ama hep dediğimiz gibi kontrollü, temkinli, pozitif bir yapıda ilerliyoruz. Önemli olan e, burada duygusal davranmamak, piyasayı günlük izlememek sadece, yani anlık bakmamak, süreç dahilinde izlemek, fotoğrafın tamamını görmeye çalışmak. Değerli metaller, bugün altının onsu yeni bir rekor tazeledi ama orada tepesini tekrar bir test etti, geri geldi. O geçen gün geldi e, iki bin sekiz yüz seksen iki dolarda da artık hani dinlenme yerinde olduğumuzu tekrar ve bunun bir geriye dönüş başlatabileceğini konuştuk. Bugün yukarı gidince yine bir insanlar heyecanlandı ama hayır, oradan da yine döndü. E, iki bin sekiz yüz seksen beşlere ya da sekizlere kadar gitti sanıyorum. Gümüş de yine otuz iki doların altına tekrar sarktı. Burası önemli. Altın gümüş rasyosu anlamlı geri gelmeden e, biz burada çok büyük pozitif hareketler görmeyeceğiz, onu söyleyelim. Burada bunu geri getirecek olan nedir? Gümüşün altından daha hızlı ilerliyor oluşudur. E, o da zamanı var biraz. Onu hep ifade ettik. Şimdi bu tarz durumlarda böyle bazı kısa süreli hareketlerle herkesi içeri çekerler düzeltmeler öncesi. Rekor da kırdırırlar. Ama aslında zaten e, buralara yakın seviyelere gelmişti üç dört ay önce. Bir yüz dolar daha üzerine koydu. Rekor anlamında, üst seviye anlamında e, altın. Ama onun dışında çok spesifik bir şeyimiz yok. Biraz daha zamanı var ama bu senenin işte parlayan yıldızı, ben hala e, onu ifade ediyorum. Gümüş değerli metaller tarafında bence olacak ve borsa yılın ikinci yarısından sonra anlamlı işler yapacak. Bu, bu arada düşüşler, geri çekilmeler e, değerli metallerde bence fırsattır. E, ons gümüşte otuz dolar yetmiş sentlere altmış sentlere kadar gerileyebiliriz. Oraları koruyamazsa biraz daha aşağı otuz doların altına sarkabilir ama oralarda da yine tabii önüne vade koyan için kademeli olarak tabii ki bütün parayla değil alımlar e, bence yapılabilir. Aşağı yukarı oynaklıklar elbette her zaman olacaktır. O yüzden bütün parayla yapmamak, kademeli yapmak son derece önemli. Borsada da şu an bence e, artık bu kadar bezdirdikten sonra ve tüm bu gelişmelere baktığımızda önemli bir haber, önemli bir durum olacak. Enflasyon tahmini bakın yukarı revize ediliyorsa, Dolar T L burada kalmayıp yukarı gidecekse, bakın hani şoktan bahsetmiyorum. Onların istediği gibi kontrollü bile gitse, ki otuz altıya geldik. Bu T L bazlı zaten aşağıda olan, aynı zamanda enflasyonun yükseldiği, aynı zamanda kurun yükseleceği yerde borsa zaten burada kalamaz. Çok mantıksız bir şey olur. Ee, onu da antiparantez, hani şu an için değil ama yılın geneli için değerlendirirken aklınızda tutun diye ifade ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu anlamda pozitifiz. Ee, değerli metallerde de durum böyle. Borsa İstanbul'da anlattığımız gibi e, şu an bozacak bir şey yok. Sadece bu hafta daha sağlam döktüler ki son iki hafta verisine baktığımızda çok büyük olmasa bile borsa tarafında giriş olduğunu gözlemliyoruz. Yabancı tarafında da tahvilde de çıkış olduğunu görüyoruz. Tabii bunlar hani çok anlamlı rakamlar değil aslına bakarsanız ama e, gidişat ve yönü görme açısından da fikir veriyor. Onu da değerlendirmiş olalım. Evet, hepinize bol kazançlı güzel bir hafta sonu diliyorum sevgili arkadaşlar. Ee, umuyorum her şey gönlünüzce olur ve önümüzdeki haftada e, pozisyonlar karlı olacağınız şekilde ilerler ve zararlarınızı çıkartmaya başlar. Sonrasında da kâra geçersiniz. Bu süreç e, başlarsa ve trend oluşursa zaten oraya evrilecektir. Borsa çok hızlı bir şekilde e, eğer bir trend oluşursa kayıplarınızı geri verir, merak etmeyin. Borsa öyle bir yerdir ama o oluştuktan sonra da e, lütfen duygusal bakıp da sonsuza kadar yükseleceği yanlışına, yanılgısına kapılmayın. Çünkü daha çok sular akacak bu köprünün altından. Öyle hemen büyük bir rally olmayacak ki çok anlamlı yabancı giriş olmadan olmaz. Çok anlamlı yabancı giriş de bir anda olmaz. O girmeye başlar başlamaz da olmaz. Toparlarlar. Onun da bir zamanı var. Yılın ikinci yarısını işaret etmemizin sebebi bu. Şimdiki bizim önümüzde umuyorum biraz rahatlatacak, hem portföyleri hem psikolojiyi rahatlatacak bir süreç olacaktır kanaatindeyim. Ee, umuyorum bozacak bir şey olmaz bunu. Evet, e, sosyal medyada Emre Sirin seksen iki Instagram ve Twitter, oraları da takip edebilirsiniz. Orada da çok aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorum. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Bu arada önümüzdeki süreçte e, eğitimlerle alakalı bir duyuru yapacağım. E, ya birebir eğitimlere devam edeceğim talebe göre ya da Zoom üzerinden bir toplu eğitimler e, yapacağız. Değerlendireceğiz hep birlikte. Burada sizin talebiniz önemli. Yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. Bu da e, birlikte karar vereceğimiz bir şey olsun. Bazı hususlarda nasıl ulaşabilirim bu yatırımcı koçluğuyla ilgili e, diye sorular geliyor. Orada da e, Emre Sirin e, seksen iki Instagram hesabına yazabilirsiniz. Orada mesajlar kısmına ya da info et enastrateji nokta com'a mail attığınızda dönüş yapılıyor zaten size. Prensipler noktasından önce konuşuyoruz. Orayı da bu şekilde ifade etmiş olalım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.